Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel değişik bir e, yemekle çıktım karşınıza. Bugün e, şöyle göstereyim hemen. Harika bir e, fasulye yapacağız arkadaşlar. Fasulye, sıkma fasulye, sarımsaklı sıkma fasulye diyoruz biz buna. Ben bu bizim Elazığ yöresine ait bir şekilde yapacağım. E, fasulye kavurması da diyebiliyorlar. Ben bunu akşamdan e, yıkadım güzelce, kırdım, haşlandı. Sabaha kadar e, çünkü soğuması gerekiyor. Biraz geç soğuyan bir e, tarifimiz oluyor bu. E, yapacaksanız siz de bu şekilde yaparsanız daha rahat olur. E, ben akşamdan kırdım, haşladım. Sabaha kadar şimdi bu güzelce soğudu. Arkadaşlar ben bunu böyle bu şekilde size göstermek için sıkmadım. Şöyle güzelce sıkıyoruz biz bunu. İyice suyunu çıkarıyoruz. Bu şekilde oluyor. Ben hepsini böyle sıkacağım. Sonrasında hemen şöyle tavamıza alacağız. Hemen altını açayım ben. Yarım bardak su bardağı bu tabii ki. Zeytinyağımı ekliyorum. Soğanım var. İki boy büyük. Orta değil, büyük olması gerekiyor. Bu soğanlı çok lezzetli oluyor. Ve şöyle iki üç dişte biraz kavrulması gerekiyor tabii bunun. iki üç dişte sarımsak doğrayacağız arkadaşlar. Bu biraz kavrulmaya başlayınca, kızarmaya başlayınca e, sarımsaklarımızı atacağız. E, çok güzel bir yemek, çok lezzetli bir e, sebze kıymalı olacak aslında ama sebze yemeğimiz aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Şimdi soğanımız bu kadar kavrulması yeterli. İyice karamelize olması gerekiyor. Çünkü fasulyelerimiz haşlandı. Ama sarımsaklarımız çok ölmeyecek. Sadece tadı çıkması gerekiyor. Çünkü o şekilde lezzetli oluyor. Ben dört diş sarımsak doğradım arkadaşlar. Dişe gelsin seviyoruz biz. Soğan gibi doğruyorum. Şimdi bir iki böyle kavuracağız soğan, sarımsaklarımızı. Kıymamızı ekleyeceğiz. Kıymamız güzelce kavrulacak. E, akabininde sıktığım güzelce fasulyelerimizi ekleyeceğiz. Tuzunu, baharatlarını, karabiber, kimyon, tuz, pul biber giriyor. Harika bir lezzet, harika bir tarif size veriyorum şu anda arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir fasulye yemeği oluyor, kavurması oluyor. Şöyle yeterli. Hemen iki yüz elli gram kıymam var. Ee, istediğiniz kadar bırakabilirsiniz veya hiç bırakmayabilirsiniz kıyma. Hani biz bu şekilde sevdiğimiz için bırakıyoruz. Kıymasız da yapabilirsiniz. Fasulyenin çeşidi çok arkadaşlar bizde. Sırasıyla yapmak istiyorum.
E, yumurtalı yapacağım yakın zamanda size. Fasulye yumurtalı, o da kahvaltılık. O da çok lezzetli oluyor. Bizim e, Elazığ'da çok tarif var. Damak tadı çok güçlü. Harika yemeklerimiz var, tatlılarımız var. Sırasıyla yapıyorum. Gösteriyorum takipçilerime. Şöyle biraz kavrulacak. Bu arada hemen tuzunu atayım ben. Tamamen damak tadınıza bağlı. Ben bir çay kaşığı yeterli görüyorum. Bir çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kadar karabiber. Pul biberini sonra atacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şimdi atabilirim. Bir çay kaşığından biraz fazla oldu. Tamamen damak lezzetinize bağlı baharatlar. Atmayabilirsiniz de. Ama atınca lezzetli oluyor. Harika bir lezzet. Mis gibi de koktu. Şimdi fasulyelerimizi koyalım. Birlikte devam etsinler. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Sıktım. Şöyle yavaşça ekleyelim içine. Tamamdır. Şöyle güzelce harmanlayacağız. Her yeri eşit miktarda yağlanmış, kıymalanmış olması gerekiyor. Şöyle bir beş dakika kavuracağız arkadaşlar. Lezzetlensin, harmanlansın her yeri diye. Ee, dediğim gibi ben bunu kıymalı yaptım. Ama kıymasız yapabilirsiniz. Sade, sarımsaklı. Şöyle güzelce kavurayım. Devam edeceğim ben kavurmaya. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Güzelce afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara da afiyet olsun. Harika bir lezzetle tanışmış olacaklar diyorum. Mis gibi de bir kokusu var. Ee, servise geçelim ben arkadaşlar. Servise güzelce koyduktan sonra süs koydum. Hemen dört tane dilimlediğim domateslerden koydum. Şöyle yakından göstereyim dedim arkadaşlar. Harika oldu. Şöyle dökmeyeyim de şimdi göstereyim derken. Harika bir lezzet. Dumanı <laughs> üstünde sıcak, taptaze. Şimdi hemen tavadan koydum. Şöyle kaşıkla göstereyim isterseniz.
Şöyle yakından. Çok güzel bir fasulye kavurması oldu. Bugün tarifimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Marifetli ellerim, e, sıkma fasulye diyoruz biz buna. Sarımsaklı, kıymalı sıkma fasulyesi veya fasulye kavurması da diyebilirsiniz. E, bu şekilde bitti tarifimiz bugün. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımı destekledikleri için, takip ettikleri için birlikte tariflerimizi yapıyoruz. Ee, bu şekilde devam edecek bütün tariflerim. İstediğiniz tarifler varsa e, yazın bana arkadaşlar. Bütün yorumlara e, cevap vermeye çalışıyorum. Atladığım varsa kusura bakmayın. E, dönebiliyorum tekrardan. İnceliyorum. Sık sık bakıyorum. Yazın sürekli arkadaşlar. Herkese yorumlara da cevap vereceğim. İstediğiniz yemekleri de bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bu bir istekti. Ee, Elazığlı bir arkadaşımdan istek üzerine yaptım bugün. Evet, e, bugün tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.